Merhaba, hepiniz hoş geldiniz yeni videomuza. Bugün yeni bir serüvene başlıyoruz. Yeni bir seri başlatıyorum. Kick boks temel eğitim videosu gelecek. TikTok canlı yayınlarımızda, YouTube'a videolarımızın yorumlarına, aynı zamanda Instagram'da soru olarak herkes temel eğitim videosu çek diyordu. Bugün bu videoya başlıyoruz. İlk videomuz. Bunu seri şeklinde devam ettireceğim. Herkes kanala abone olsun, videoyu beğensin, güzel yorumlarınızı bekliyorum. Hepinizi seviyorum. Videoya geçelim. Evet, şimdi en başta guard alışla başlıyoruz. Şimdi ayaklarımızı birleştirdik. En başta bir ayna önü bulalım. Çünkü Ramazan ayı geliyor. Herkes evde. Ramazan'dan sonra izleyenler için de kendi evimizde bir aynanın önüne geçiyoruz. Aynanın önüne geçtikten sonra ayakları birleştirdik. Guard alıyoruz şimdi. 90 derece açtık. Kapattın. Tekrar 90, tekrar kapattın. Ayak bu. Tamam mı? Her zaman budur. İsterseniz şöyle de yapabilirsiniz. Buradan yana aldın. Bu. Şimdi buradayız. Sağ el kaşın önünde, sol onun biraz daha önünde. Guard pozisyonumuz bu. Burada zıplarız. Şimdi herkes bunu yapıyor. Eller en başta yapılan hatalardan bir tanesi gardı böyle alanlar var. Bu değil. Bak el bu. Bu. Biraz kırık bilekler, biraz kırık guard pozisyonumuz budur. Guard'dayız. Şimdi en başta gardımızı aldık. Bunu öğrendik. Bunu 3, 4, 5 defa tekrarlayın. Bunu bir alıştırın kendinize. Yani her gard alırken bu, bu, bu değil. Ve her gard alırken bu değil. Hemen artık ayaklar bir alışsın. Mesela buradasın. Gard al bu. Bunu alıştırın kendinizi. 2 sefer, 3 sefer yapın bunu. Alışın. Geçelim 2'ye. İkinci olarak adımlama. Boksta en önemli şeylerden bir tanesi adımlamadır. Çünkü yumruk atarken rakip sağa kaçar, sola kaçar, geri kaçar, ileri gelir. Ona göre adımlamamız gerekiyor. Şimdi adımlamayı yapıyorum. Tekrar aynı önündeyiz. Guard'dayız. Solla ileri doğru küçük küçük adımlar alırken sağ geliyor, takip ediyor. Bu. Guard'dayız. Bunu yapıyoruz. İleri geldik, geri. Bu. Tamam mı? Kafa biraz eğik. Buradasın. İleri. Aynı şekil geri. Bunu çalışıyoruz. İleri geri, geri, ileri geri, ileri geri. Bunu yaptık. Sonra yanlara çalışıyoruz. Sağa giderken arkadaki ayağımızla yana. Bu. Sola gidiyoruz. Öndeki ayağımızla. Sonra ileri, geri, sağa, sola. Bunlara çalışmamız lazım. Bunlar boksun temelidir. Bunu çalışmadan boksa geçemeyiz. En önemli şey guard, pozisyon, ileri geri, sağ sol adımlamalar. Geçelim 3'e. Bunları çalıştık. Birinci ile ikinciyi pekiştirdik. Yapmaya başladık. Alıştırdık kendimizi. Şimdi boksa geçebiliriz. Temel olarak sol sağ direklerle başlıyoruz. Direkler atarken Ayağı çevirerek aynı şekil sağ. Buradasın. 1, 2. Bunu atarken yavaştan, en başta yavaşla alıştırdık kendimizi. Sonra hızlanıyoruz. Bu. Tamam mı? En başta sol sağ direkler. Bunu 50 çift yapıyoruz. Yani 50 sağ 50 sol, toplamda 100 tekrar yapıyoruz aynı önünde. Hatalarımızı kendimiz görüyoruz. Açın videoyu izleyin. Bak attım. Burayı koruyor. Buradan yumruk gelmez. Buradayız. Bak sol direk attım. Burayı koruyorum. Aynı şekilde sağ attım. Bura omuz ve yumruktan koruyor beni. Yani hem vuruyorum hem kendimi savunuyorum. Bunlara çalışıyoruz. İlk tekniğimiz sol sağ direk. Dördüncü olarak kroşeler. Kroşeler boksun temelidir. Şimdi buradan sol sağ kroşe öğreneceğiz. Kroşeler ne kadar yukarıdan gelirse bizim için o kadar iyi. Ve atarken bütün vücudun gücünü veriyoruz. Yani buradan kol gücü değil. Bunlar değil. Bunlar hata. Burada rakipleyiz. Sağ kroşe vurdum. Bütün vücudunun gücü. Buradasın. Bu. Tamam mı? Aynı şekilde soldayız. Bu. Bütün vücudun gücünü basıyoruz yani. Bu. Yani maç yapıyorsun. Buradan bel gücü bir şey kazandırmaz. Atarken ayna önündeyiz, evdeyiz, çalışıyoruz. Buradan kendinizi alıştırın. Buradan vurdun bütün vücudun gücünü. Ve dirsek kafanın üstünden geliyor bak bu. Buna çalışıyoruz. Bunu da 50 sağ 50 sol, yani 50 çift yapıyoruz. Geçelim 5'e. 5'e geçtik. 5'te aparkat atıyoruz ve boksun son tekniği. Şimdi aparkattayız. Buradayız. Bunlar hata. Herkesin bildiği aparkat. Hani televizyonlarda, maçlarda falan gördüğümüz aparkatlar. Bunlar değil. Bunlar kol gücüyle olanlar. Asıl aparkatı şimdi gösteriyoruz. Buradayız. Ayna önündeyiz tekrardan. Kendimiz çalışırken. Ayna önündeyiz. Kendimizi kontrol ediyoruz. Rakip karşımızda. Buradan küçük bir eğildin. Bütün vücudun gücünü basıyorsun buradan. Tamam mı? Bak videoyu yavaşlat ve atışımı izle. Videoyu yavaşlat şimdi. Bak buradasın. Buradan biraz eğildin. Bak eğilirken sağ bacakla eğildin. Kalkışım bu. Bu. Açın Tyson'ın videolarını izleyin. Tyson hep zaten aparkat kroşeyle ünlüdür. Açın bir izleyin. Adam iskiklere yönelir. Aynı zamanda buradasın mesela. Küçük. Kırdın kendini. Bütün vücudun gücünü bastın. Aynı şekilde. Sağ. Sol. Buradasın. Zıplıyorsun. Aynı önündesin. Zıpladın, tamam mı? Gardtasın. Bir sol. Bir sağ. Zıplıyorsun. Gardtasın. Bir, iki. Bunu 50 sol, 50 sağ olarak 100 tekrar yapıyoruz.
Ve şimdi geçelim boksla ilgili yapacaklarımıza. Evet, şimdi en başta duruş, guard, bunları öğrendik. Sol sağ direk öğrendik. Kroşeleri öğrendik. Aparkatları öğrendik. Şimdi boks bundan oluşuyor. Direk, direkler, kroşe ve aparkatlardan. Şimdi biz bunlardan kendimize kombineler üreteceğiz. Mesela buradan direk, direk atıyorduk değil mi? Buna ne yapacağız? Direk kroşe atacağız. Veya zıpladık, direk, direk, kroşe. İşte direk aparkat veya direk aparkat kroşe. Bunları kendimiz ikili, üçlü, dörtlü kombineler şeklinde istediğimiz gibi, illa direklerle başlamak zorunda değilsin. Kroşe direk veya kroşe aparkat veya direk, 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 kroşe. Ya bunları kendi kendimize çoğaltırız. Dörtlü, beşli, altılı duruma göre çoğalır. Bunları şimdi aynı önünde kendimize göre çoğaltarak çalışıyoruz. Bunu 10 dakika, 15 dakika yapıyoruz. Diğer dersimize geçelim. Boksun en önemli, gerçekten boksta en önemli yerde olan gölge boksuna geçiyoruz. Şimdi bütün her şeyi öğrendik. Tekniklerimiz tamam, gardımız tamam, ilerlemeler tamam, yürüyüşler, adımlamalar, her şeyi yaptık. Sırada ne var? Sırada kombineleri de öğrendikten sonra sırada artık gölge boksu var. Gölge boksu, hayali boks, karşında rakip varmış gibi ayna önündesin, evdesin. Bunu yapmanız için spor salonuna gerek yok. Benim verdiğim bütün dersleri evde uygulayabilir, evde yapabilirsiniz. Karşında rakip varmış gibi oynayacaksın. İşte direkler, kroşeler, aparkatlar, kaçacaksın. Mesela Tyson'ın videolarını da izleyin. İzlemişsinizdir de zaten. Tyson ne yapar? Hep oynar, iskifler. Tamam mı? Aynı şekil. Karşında rakip var, sana yumruk attı, iskif aldın, kalktın, sen vurdun. İşte rakip senin üstüne geliyor, 45 aldın, kroşe vurdun, oynuyorsun, tamam mı rakiple? Bunu maç yapar gibi. Şimdi de zaten ben de yapacağım, siz de örneğini göreceksiniz. Bunu evde 30 saniyeyle başlıyorsunuz. Dakika tutuyorsunuz kendinize. 30 saniye yaptın. Videolarımız güzel geçti. Güzel anlattım. Anlattığımı düşünüyorum yani. Şimdi temeli attık. Adımlamalar, yumruklar, her şeyimiz tamam. Şimdi bundan sonrası sizde. Çalışacağınız, bunları pekiştireceğiniz, daha iyi yapacağınız, artık refleksler hızlanacak. Tamam mı? Kendinizi geliştireceğiniz. Bundan sonraki çalışma potansiyel sizin. Kendiniz yapa yapa devamını getireceğiniz. Bundan sonraki videolarda ne yapacağım? Ben size yumruk güçlendirme, yumruk hızlandırma, kickboksa geçiş, ayak çalışacağız.
İskifler, bu videolar var zaten. Şimdi iskif çalışacağız, ip bağlayacağız, ipin altından geçeceğiz. Bundan sonraki videolarda bunları çalışacağız. Videoya destek verin, videoyu beğenin. Güzel yorum atan 5 kişiye MF Fight bandajı hediye yollayacağım. Yorumlara bekliyorum hepinizi. İnstagram adresimi koyacağım. TikTok adresimi koyacağım. Buralarda canlı yayındayım. Takip edin, takipte kalın. Videoların devamı için de kanala abone olun. Bize destek verin. Ben evde çalışabileceğiniz antrenmanları vereceğim size. Herkes evde çalışabileceği antrenmanları alacak. Şimdi ücretsiz bir şekilde online ders vereceğim. Bana eksiklerinizi Instagram'dan atın. Bizi Instagram'dan takip edin. Bize destek verin oralarda. Bana atın videonuzu. Burada eksiğim var mı? Doğru yapıyor muyum? Ben size online olarak ücretsiz bir şekilde bildiklerimi size aktaracağım. Bize dönüş yapın, videolarınızı atın, biz de paylaşalım güzel olan videoları. Aynı zamanda da eksiklerinizi ben size söyleyeyim. Aynı zamanda da YouTube'a farklı içerikler de gelecek. Bunun serisi de olacak. Devamı gelecek. Emin olun çok güzel yerlere geleceğiz hep birlikte. Hani güzel antrenmanlara devam edeceğiz. Aynı zamanda işte tekmeye geçeceğiz. Kickbox, Muay Thai teknikleri, MMA teknikleri, bunların hepsini göstereceğim. Bunlar farklı videolarda gelecek. Farklı seriler de yapacağız. Kanala abone ol. Bize destek ver. Hepinizi seviyorum. Güzel yorum yapan 5 kişiye dediğim gibi MF Fight bandajı da hediye. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.